Sayın Cumhurbaşkanım,
Ha buyurun.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonunu icra ederek Amerika Birleşik Devletleri'nde görev sonu bulmamız gereken noktaya döndüm.
Maşallah. Yani dünya ile buluştun.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Tevzi etmiş olduğunuz, çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun.
Tevzi etmiş olduğunuz görevi hayırlısıyla, yüzümüzün akıyla yerine getirdik. Ülkemize, gelecek nesillerimize böyle bir ilham kaynağı görevi hediye ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah Ankara'ya geldiğinizde de baş başa görüşüp bize bütün bu süreci etraflıca anlatırsan bundan da ayrıca mutlu oluruz. Çünkü bundan sonra da tabii üzerinde çok önemli görevler olacak. Ben ailenle orada buluştuğunu zannediyorum.
Henüz buluşmadık Sayın Cumhurbaşkanım. Onlar Houston'da bekliyorlar. Biz Florida'ya iniş yaptık deniz yüzeyine.
He.
Buradan 2 saat sonra takriben ailemle de buluşma imkanı bulacağım.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Sağlık, sıhhat noktasında bir sıkıntı var mı?
Çok şükür her şey gayet güzel Sayın Cumhurbaşkanım. Hatta buradaki doktorlarımız da, karşılama yapan doktorlarımız da biraz şaşırdı. Bir müddet daha adaptasyon süremin uzun olmasını bekliyorlardı ama ben bir an önce binanın dışında koşturmaya başlayınca <laughs> biraz afalladılar.
<laughs>
Çok şükür gayet her şey yerinde.
Hamdolsun, hamdolsun.
Sağ olun.
Allah yar yardımcımız olsun.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bütün aileye de selamlar, sevgiler.
Ben son olarak bunu da ifade etmek isterim. Ülkemizi ISS'e ulaşan 22. ülke yaptınız.
Sağ ol.
Ve bugüne kadar orada gerçekleşen görevlerin içerisinde eğitimin başlangıcından ISS'te görev icrasına kadar oraya en hızlı sürede ulaşan ülke olduk. Ben tekrardan bu konudaki kararınız ve ülkemizi bir sonraki adıma atan vizyonunuz için sizlere minnettarım. Saygılarımla Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Çok çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Sağ ol.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Saygılarımla.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.